Urfa'dan Gazze'ye baktığımız sürece orada ne olduğunu anlayamayız. Urfa ile Gazze arası, hatta Ankara'dan bakıldığında da Gazze bütünü görülemeyecek kadar çok küçük bir mesafedir. Daha kuş bakışı bakacaksın. Daha yukarılara çıkacaksın. Çıkıp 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 görüş açın Gazze'nin değil, Orta Doğu'nun değil, Asya'nın değil, bütün dünyanın bir nokta kadar dahi etmediği yerden bakınca Gazze ne olduğunu sana öğretir. Kudüs'ü o zaman görürsün. Öbür türlü Kudüs deyince sarı kubbeli bir cami aklına gelir de Resulullah'ın miraçgahını anlatamazsın. Yılanı Allah yarattı da Yahudi şeytanlar mı yarattı? Onu da Allah yarattı. Ve bu andığımız kitle öldürmeye peygamberlerle başlamış bir kitle. Hani sunumlarda hep çocuk katilleri diyorlar. Ya dur kardeşim, onlarca peygamber öldürmüş bunlar. Çocuk nedir bunun gözünde? Ve hala övünüyor peygamberlere karşı direndikleri için. Bir de dindarlar ama. Allah için peygamber öldürmüş katillerden sen çocuk öldürdü diye üzülüyorsun. Kadın öldürdü diye üzülüyorsun. Çünkü sen Urfa'dan bakıyorsun Gazze'ye. Karayolu ile gidebildiğin kadar, uçaktan, uydudan görebildiğin kadar Gazze'yi görüyorsun. Eğer bu dünyayı yılanlarla paylaştığımız gibi Yahudilerle de, onlara çanak tutan Hristiyanlarla da, dinsizlerle de, Hindularla da paylaşmak zorunda olduğumuzu anlasaydık, meselenin 7 Ekim'de değil, 1917'de orayı İngiltere'ye Müslümanların teslim ettiği gün başladığını anlayacaktık. Takvimimiz yanlış. 7 Ekim'den öncesi var bunun. Selahaddin'den hoşlanıyoruz. Kürt delikanlı, Allah razı olsun diyoruz. Niye? Aldı diye. Verince ki tarih nerede? Yılanlarla sarmaş dolaş aynı yorganın altına girilince niye tarih olmuyor? Kardeşlerim, Urfa'dan Kudüs'ü, Gazze'yi görmek mümkün değil. En fazla uydudan izlersin sen, Urfa'dan baktığında. Ve orada iki halkın savaştığını zannedersin.
Bir Müslüman halk, Filistinliler, bir de Yahudi halkı savaşıyor zannedersin. Ve bunu 7 Ekim'de başladı diye inanırsın. Doğrusu bunun nedir? Orada savaş, Adem Aleyhisselam'ın insanlığın babası olarak dünyaya geldiği gün başladı. Şeytanın en büyük projelerinden biri olarak başladı. Ve ekolojik denge gereği yılanları topraklardan söküp atamayacağımız, soyunu kurutamayacağımız gibi hiç kimse Yahudinin soyunu kurutamayacaktır. Sürüngen yılanı bile bitiremiyorsun. Yahudi'yi nasıl bitireceksin? Çünkü Allah soyu bitsin diye yaratmadı onu. Müslümanın ticareti için dinini verip veremeyeceğini ölçmek için Allah Yahudi'yi yarattı. Bu ölçüm kıyamete kadar devam edecek. Müslümanların Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin miracına saygısı bir kandil yakmakla bitecek bir saygı mı? Uğruna gönüller yakacak büyük bir Kudüs sevdası, Miraçgah sevdası mıdır? Ölçmek için Allah Yahudi'yi yarattı. Allah Yahudileri peygamber öldürmeye cüret eden azmış insan modeli olarak dünyaya gönderdi. Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce ayette Allah Yahudileri bu şekilde anlattı. Müslümanlar kıyamete kadar peygamberden yana olmakla peygamberi sömürmek arasındaki farkın ne olduğunu görsün diye Yahudinin var olması lazımdır. Ama bir gün, bir gün bu hayatta artık insanı imtihan etmeye gerek kalmadığına karar verince Allah, o zaman bu çocuklara bile gerek kalmadan taşlar, ağaçlar dile gelip Yahudinin kökünü kurutacak. O gün ama. Bugün lanetlediğimiz Siyonizm, ters taraftan kınadığımız kendi tembelliğimizdir. İhmal ettiğimiz sanayimiz, birliğimiz, beraberimiz, ümmet olma şuurumuz bize neye mal olduğunu görelim diye mel'un bir milleti Allah gözümüzün önüne düşman olarak koydu. Kardeşlerim, her gün 100 defa, 100.000 defa, milyon defa kahrolsun İsrail demekle İsrail'i kahredemezsin. Sesin bozulur, Kendin yorulur, bitkin yatarsın sadece. İsrail bütün dünyayı birleştirmiş bir gücü temsil ediyor. Tek dünya otoritesini temsil ediyor. Bütün dinleri arkasına almış bir gücü temsil ediyor. Bu dinlerin içinde güya Müslümanlık da var. Karşısına değil bütün dinleri, hak mezhepleri bile bir araya getiremeden dikilmiş bir grup İsrail'le uğraşamaz. Kur'an siz tek ümmetsiniz, Adem'in çocuklarısınız diyor. Kur'an'a iman edenlerin bir kısmı Arap, bir kısmı başka ırk, bir kısmı Hanefi, bir kısmı başka mezhep diye bölünmüş olarak duruyorsa, henüz hak dinin, hak mezheplerini dahi en büyük tehlike anında birleştiremiyorsa bir kitle, ateist Japon'u, Hindu'yu, Hristiyan Danimarkalıyı, kendisi gibi Yahudi, güya Müslüman Arap ülkelerini filan İslam ülkelerini parasıyla, tankıyla, silahıyla, lojistiğiyle, diplomasisiyle arkasına almış bir gücün karşısında hangi birlikle, hangi vahdetle durabileceğiz? Bugün on binlerce çocuğumuzu Yahudinin kurşunlarına hedef ettik. Bu büyük bir acı. Rakamla ifade edilemeyecek kadar büyük bir acı. Ama artık siyasetçiler bize sadece ekonomik değerler vaat ederek seçim zamanı bizim yanımıza gelemeyeceklerini de bu sayede anladılar Allah'ın izniyle. Ve anladık ki adamlar dev dünya bütçelerine sahip şirketlerini sırf bu savaşta ekonomik destek görüntüsü versin diye biz İsrail'den yanayız diye açıklama yaptırırken Müslümanlar 200 tane don gömleği bile satmaktan vazgeçmediler İsrail'e. Bunu anladık. Ticaretin, paranın kimine göre dinden, cennetten daha değerli olabileceği tehlikesini bu medresede öğrendik Allah'ın izniyle. Sadece zenginler zekat vererek, medreselere hayır yaparak, Ramazan'da koliler dağıtarak Müslümanların duasını alamayacaklarını, senin ana muslukların nereye gidiyor? Bak filan Yahudi firması, bütün dünya Müslümanları onu protesto edip boykot edeceğini bildiği halde destekliyorum dedi.
Sen iç çamaşırı sattığın halde İsrail ordusuna utanmadan bir de bunu daha önce anlaşmıştık, ne yapalım dedin. Sen 200 tane atlet satmaktan vazgeçemedin. Adam 100 senelik dünya devi firmasını batırmaya razı. Sen cennet bekleyen Müslümansın, o ise dünyayı cennet zannediyor. Ya roller ne kadar tersmiş meğer ki. Gördük. Sanki boya döken makineye döndü Gazze. Siyasetçinin, tüccarın, esnafın, herkesin boyasını döktü. Allah'a aitim, Müslümanlardanım demenin lafla olmayacağını o küçücük şehit çocukları bize öğretti. Elhamdülillah. Pahalı bir eğitim oldu ama. Bazı eğitimler böyle pahalı oluyor. On binlerce kere vaaz dinlesek oluşmayacak şuur ve otorite oluştuysa şehitlerimizin alnından öper, minnetle onları Allah'a ve cennete göndeririz. Kardeşlerim, hayal kurmaya gerek yok. Ormanları yılanlardan temizleyemeyiz. Tabiatın dengesi bozulur. Ama çomağını elinde alırsın, yılan senin elindeki çomağı görür ve sana saldırmaz. Çomaksız dolaştığın için yılan ve kurtlar sana saldırıyorlar. Yılanlardan da temizleyemeyiz bu dünyayı, Yahudiden de temizleyemeyiz. Yahudi lazım. Vaizlerin, hocaların, yazarların anlatamadığını anlatıyor çünkü. Anlatıyor. Allah'tan yana giderken tavizkar olursan ben buyum diyor. Şeriatını kendi elinle teslim edersen, benim Yahudi şeriatımda sen ölüsün zaten, öldürürüm seni diyor. Yapıyor da nitekim. Dünyada bir tane şeriat devleti var, o da İsrail. Şeriatın istenmesinin, teklif edilmesinin suç olduğu topraklarda kim şeriatla uğraşabilir ki? Muharref, sahte, insan eliyle yazılmış da olsa adam şeriat iddia ediyor. Onun için de herkesi etrafında topluyor. Masum görünüyor. Kardeşlerim, Hayat sözle yürümüyor. Sözle kimsenin karnı doymuyor. Aynı şekilde sözle de birlik olmuyor. Sözle de güç olmuyor. Sloganla ülke kurtulmuyor. Yahudi slogandan korkmuyor. Aksine atın sloganlarınızı, istihbarat toplasın kim ne dediğini diye belki bizim slogan atmamızı bekliyor. Bir araya gelmiş, mezhebinden, grubundan, vakfından, derneğinden, etnik kimliğinden önce ümmetini düşünen, Mescid-i Aksa'yı evinden çok düşünen müminlerin dünyasında Yahudi zelildir, perişandır. Aksini ise görüyoruz, konuşmaya gerek yok zaten.